Merhaba Şevval. Merhaba arkadaşlar. Bu sefer böyle başlayalım dedik.
Çok şaşırdım.
Evet. Şimdi çemberde açılarda iç ve dış açıları anlatmıştık. Şimdi ikinci bölümüne geçiyoruz. Öncelikle bir kuralımız var. Öğrencilerimiz kuralı görsün Şevval. Şöyle yapalım. Kural.
Kuralı görsün ama burayı görmesin, değil mi?
O zaman şöyle yapalım. Kuralı görsünler.
Aman aman.
Evet. Şimdi kural arkadaşlar açık lisede Şevval burası önemli.
Hiç
Önemli. Soru bu tarzda geldiği zaman çok basit bir kuraldır. Şimdi bir P dış açısı doğru mu?
P bir dış açı, evet.
Peki dış açının kollarına dikkat edersek çemberi kesmiyor, teğet geçiyor.
Hı.
Kollar eğer teğet geçiyorsa şuraya A açısı buraya B yayı dersem, burada dikkat edersen AEB, AEB yayıyla APB, APB açısının toplamı 180. Yani kısaca A ile B'nin toplamı 180'dir. O halde iki kol teğetse toplamları 180 olmak zorundadır. Bunu bileceksin. Aynı şey şurada bakalım. Bu da bir ekstra kural. Burada dikkat edersen biri teğet, diğeri nereden geçiyor arkadaşlar? Çemberin tam merkezinden geçiyor. O halde çemberde ikisi teğet olunca toplamı 180 mi oluyordu?
Evet.
Yarıdan geçtiği için toplamları buraya yine A diyelim. Buraya da B diyelim. Bu da A artı B de 90 derece oluyor. O zaman çemberin teğet olursa 180, ortadan geçerse toplamı 90. Bu sorularda arkadaşlar size hiçbir açı verilmez. Hemen örneğimize bakalım. Bir açık lise soru tarzıdır bu. Şekildeki hemen O'yu yerleştirelim. O merkezli çemberde ABC açısı 60 derece. A ve C noktaları teğet. Dikkat ettin mi? Noktalarımız neymiş? Teğet olduğuna göre BAC kaç derecedir? BAC benden şu açıyı soruyor. Şimdi hemen yerleştiriyorum.
Tamam.
Şevval. Burası 60 ise
Toplamları 180 olmalı.
180 olacağı için hemen ne diyorum?
180'den 60'ı çıkarıyorum.
180'den 60'ı çıkartıyorum.
120.
120.
O zaman burası yay 120.
Yayımız 120. Peki benden istediği A1 kiriş açısı değil mi?
Hı hı.
Gördüğü yayın neyine eşitti?
Yarısı 60.
Yarısına eşitti. O zaman 120 bölü 2'den cevabımız 60. Mantığı bu şekilde.
Hmm.
Geldik diğer bir hatırlatma. Dikkat edin, kural demiyoruz, hatırlatma. Arkadaşlar burada önemli önemli. Çünkü açık lisede buradan da soru geliyor. Uzunluklarla ilgili soru geliyor.
Açık lisede her yerden soru geliyor.
Evet, çok fazla soru gelmeye başladı. Eskiden daha rahattı biliyor musun Şevval? Yani hani
Çok çalışıyorum artık.
soru tarzları çok daha fazla. Şimdi her konudan 2 tane, 3 tane soru geliyor. Şimdi bakalım. Bir çemberde kirişlerin arkasında kalan yaylar eşitse, kirişlerin arkasında kalan yaylar eşitse, Burada tam şey vermiş. Şöyle diyelim biz buna. AB kirişi ile CD kirişi eşitse, önce eşitliği buna kullanalım. 3 çizgi atalım. AB kirişi ile CD kirişi eşitse kirişlerin arkasında kalan yaylar da eşit.
Arkalarındaki yaylar da eşittir.
Bu durum tam tersine de geçerli.
Yani AB yayıyla CD yayı da eşit.
Evet. AB yayıyla CD yayı birbirine eşittir. Hemen ikinciye bakalım.
Bakalım.
Eğer AB kirişi ile CD kirişi birbirine paralel ise bu sefer aralarındaki kalan yaylar eşit oluyor. Yani AC buraya eşit oluyor.
Şu yayla bu yay.
Tamam mı? Ve ABC'de bunu söyleyemeyiz.
Bunu söyleyemiyoruz.
Yok, bunu söyleyemeyiz.
Ama siz söylemişsiniz.
Bu yanlış yazılmış. AB ile CD paralel ise aralarında kalan yaylar birbirine eşittir. Diğer bir önemli özelliğimiz, hatırlatma dememizin sebebi şu, bir önceki videolarımızda bunlardan bahsettik. AC yayı CB yayına eşit. Bu da şu arkadaşlar. Merkezden kirişe dikme inilirse kirişi kaç eşit parçaya böler?
İki eşit parçaya bölün.
İki eşit parçaya böler. Ve böylelikle şu parçalar arasında kalan yaylar da birbirine eşit olur. O zaman ben şunu bileceğim. Eşit kirişlerin arkasında kalan yaylar eşit. Doğru mu? Kirişlerin arkasında kalan yaylar eşit. Peki yaylar eşitse ben sana dedim ki bir böyle çizdim, bir de bu şekilde çizdim. Farklı bir şekilde. Bu yayla bu yay eşitse o zaman kirişler de eşit diyeceksiniz. Şu kirişle şu kiriş de eşit.
Yani orasıyla burası eşit.
İki durum ters durum. Hemen örneğimize bakalım.
Hocam bu renkle bu renk aynı mı?
Yani benziyor birbirine ama daha açık galiba.
Hangisi daha açık?
Yani bu daha açık, göremiyor musun?
Hayır.
Nereden çıktı bu şimdi şey var?
Merak ettim.
Ha, merak ettim. Yani evet. Öğrencinin merakları zaten bu.
Merak güzel.
Hemen örneğimize bakalım. <laughs> Şekildeki O merkezli çemberde AB kirişi kime eşitmiş var?
AB kirişi CD kirişine eşitmiş.
CD kirişine eşit. O zaman AB kirişi CD kirişine eşitse yaylarımız da eşit olmak zorunda.
O zaman benim şu yaylarım da eşit mi olur?
Doğru mu? O zaman ben buraya alfa dersem burası da alfa olur.
Peki BCD 60 dereceymiş. BCD burası 60 derece.
60 derecesi gördüğü yay 120 derece.
120. Peki bana neyi soruyor? ABC açısını soruyor.
ABC açısı ABC söyleyebilirsin tabii ki de.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Peki bunlar paralel mi eşit mi?
Değil, paralel değil, sadece eşit.
Tamam. O zaman burası 2'ye bölüyor.
Çünkü neden arkadaşlar?
180.
O merkezi çember olduğu için. Çember olduğu için tamamı 180 değil mi şu yayın?
Evet.
120 burası alfa ne kalır?
60 kalır.
60. Ne yapıyorum? 180, 120'yi çıkarttığım zaman 60 derece gelir.
O zaman burası 60 sa o zaman buraya 120 kalır.
60 ise burası da 60. Buraya ne kalır? 120 kalır.
Tesadüfen mi oldu?
Tesadüfen paralellik yok ama şu anda paralel durumda. Çünkü paraleller arası eşit. O halde 60 ise şu açımız kaç derece olmak zorunda arkadaşlar?
120 sonrası 60.
120 ise burası 60 derece oluyor. Tamam mı? Zaten şurada da diyebilirdik. Arada kirişler arasında kalan yerler eşitse Paralel olmak. Bak arkasında kalan yaylar eşitse kirişler eşit. Aralarında kalan yaylar eşitse kirişler paralel. Paralel olduğu için Z kuralını da kullanabilirdik burada. Tamam mı?
Peki.
Hemen bakalım bir sonraki sorumuza. Arkadaşlar açık lisede önemli bu şey var. Bu tarzda soru geliyor. Evet, örneğimize bakalım Şevval. Önemli bu arkadaşlar. Çünkü açık lisede gelen soru tarzı bu şekilde geliyor Şevval. Soruda ne diyor? Şekildeki çemberde AB ve CD birer kiriştir. AB yayı ile CD yayı birbirine neymiş? Eşit. Hemen bakalım AB yayı burası mı?
Eşitmiş. Evet.
Bu yayla hangi yay eşitmiş? CD yayı.
C, D.
Şu cümleyi kullanmıştık. Kirişlerin arkasında kalan yaylar eşitse kirişler eşit olmak zorunda. Hatırladın mı bunu? Kirişlerin arkasında kalan yaylar eşitse kirişler. Hatta kirişler eşitse yaylar da eşit. Bu iki cümleyi de kullanabiliriz. O halde AB kirişi ne vermiş var bize?
3x eksi 4 vermiş.
O halde AB kirişi ne olmak zorunda? CD kirişine eşit olmak zorunda.
Eşit olmak zorunda. Yani 3x eksi 4 eşittir x artı 8.
Güzel. 3x eksi 4 eşittir x artı 8'e eşit olmak zorunda arkadaşlar. Hemen burada denklem çözümü gibi bir çözümü yapıyoruz. 3x eksi x 8 artı 4 doğru mu? 3x'ten 2x çıktı. 2x eşittir 12.
3x'ten x çıktı 2x.
Tamam, 3x'ten x çıktı 2.
Siz 2x'siniz.
Söylemeler önemli değil.
Önemli.
Önemli mi? Öyle değil hadi. Hemen 2x eşittir 12. Buradan da her tarafı 2'ye bölersek 6 çıkar.
X eşittir 6.
Peki soruya dikkat edelim. X'i mi istiyor bizden? Hayır. AB kirişini istiyor. AB kirişi neydi arkadaşlar? AB kirişi 3x eksi 4.
3x eksi 4.
Götürüyorum x yerine 6 yazıyorum. 3 kere 6 18 eksi 4.
18.
İşlem çok
14.
önemli burada. Ve unutmayalım arkadaşlar. Açıkçası bu tarzda soru gelebiliyor. Buna dikkat edelim. Evet, bu kadar. Bunu da alalım ve böylelikle konumuzu bitirmiş olduk. Çemberde açılar konunun sonuna geldik arkadaşlar. Tamamıyla bitti. Toplam 4 parça video var. Evet, sıra sende Şevval.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter adreslerimizden de takip etmeyi unutmayın. Google Plus adresimizde Açık Lise TV 2 tane V ile.
Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Kendine iyi bak Şevval.
Siz de hocam.
Görüşürüz.